Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar Bull'le gameplay atacağım. Neden Bull diye sorarsanız da canım Bull oynamak istedi. Sabahtan beri Brawl Stars oynamamışım ve canım BS oynamak istedim. Bir de Bull'la güzel olabilir olacağını düşünüyorum ve tek hesaplaşma olacağız arkadaşlar. Bugün çifte bela var. Hiç MP uygun değil. Olsun, yine güzellik bir şeyler yapmaya deneyeceğim. Eğer video hoşunuza giderse beğeni atabilirsiniz. Bir daha kanalıma da abone olursanız çok çok sevinirim. Ben de gameplay'ime başlayayım. Ultimi alırsam seni keseceğim bu arada. Ben de bana ulti verir misin? Bir tane yapıştır onu, hadi hadi. Çok süpersin. Al bir hiper al. Hadi hiper al. Bekle, Tara'yla takım olmak tamam, Takıyla takım olduk. Tara'yla bir dakika. Leon gelecek. Bir dakika geliyor, gördüm seni. Haktak var. O çok iyi. Oğlum ben de biz bayağı bir takım olduk lan. Çok iyi bayağı. Ben de bana ulti atıp duruyor ya. Tamam. Çok iyi. <laughs> Oğlum ben de çok sevdim lan. Ulti alın hadi, ulti al. Bayağı iyi. Ama ölmüyor. Ananı Canını doldur. Canını doldur. Hiperle. O primo var. Tamam kesemem ben. Bir dakika olmadı. Takımız. Hiper bas, hiper bas. Gel. Ah, de ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Şöyle 1 2. Oğlum sen niye benim peşime geliyorsun? Miko, Miko takım olmak ister misin? Miko. Takım. Ben kesmiyorum. Cidden. Suyu keseyim, rahatlarım. Tamam, çok iyi. Tutuyla takım olduk. Gel sizlerle de takım olmak ister misiniz? Takım olmak. Gel tamam. Sen niye bana geliyorsun? Ha, beni korkuttun. Bir dakika. Şunu oyna. Bu canı fazla bunu. At ulti. Tamam. Hadi ben de seni keseyim. Mükemmel. Kesesim geliyor lan. At ulti. Ha, at. Bir dakika çık. Aşağı ineceğim, aşağı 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 in aşağı. Hadi. Hadi buradan birisi çıksın. Ne olur birisi çıksın, birisi çıksın, birisi. Ah! Yes. Tamam, güzel. Takım olun. Hepimiz takım olabiliriz bence. Rosa. Tamam. Çağatı Çorno Wayne. Değil mi? Söyleyebildim mi bilmiyorum da. Ama bana vurursan böyle olmaz. Bak paylaşmak gerekiyor ki. Tamam. Affettim diyelim. Sen buraya çalı koy bakayım. Her taraf çalı olsun. Koy. Hatta birbirimizden ulti de almak istersen. Sen niye bana sıkıyorsun? Bir dakika, Spike'ı geberteceğim. Spike. Geliyorum geliyorum geliyorum. Tamam. Sakın bana yanlış hata yapayım deme. Ben sana takımdım çünkü. Hainlik yapma. Güzel. Oraya koy koy koy. Çalı koysana. Niye çalı koymadın? Şöyle yapsak. Bir dakika. Oğlum bırak onu. Heh, onu bırak. Tamam. Yeter. Çok döndü. Tamam sen de git artık hadi. Evine git. Evine git, gelme burada. Güzel. Nerede? Oğlum sen niye benden kaçıyor? Ben sana bir şey yapmayacağım ki. Orada da kit varmış lan. Tamam onu kes.
Tamam. Sakin ol, sakin ol. Tamam, ikinizi de kurtardım. Çok iyisiniz. Hani problem yok. Hadi ikinizi ben de sizi yine kurtarayım. Abi ne kadar iyiyim ya. Takım alalım. Takım. Edgar gitti. Takım. Kır orayı. Keşke ben burada olup saydım. Ya sen ne karışıyorsun bana? Bir dakika, sakin olabiliriz. Problem yok. O yükünü alacağım. Yükünü vermeyeceğim. Ya anana. Evet böyle yani. Kusura bakmayın arkadaşlar küfürden dolayı. Kesmeyecek bak. Koruyorum. Koruyorum. Mükemmel koruma. Lan Lili, Lili. Takım takım. Kesmiyorum. Oğlum kesmiyorum lan. Kesmiyorum, kesmiyorum. Oğlum sen niye beni dinlemiyorsun ya? Oğlum ben diyorum bunlara kesmiyorum. Aa öldüm, öldüm, öldüm. Hayır ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Bir dakika ölmeyeceğim. Aa, kurtardı. Aa çok iyi. Hepsi o tarafa gitsin. <laughs> Abi şaka gibi ya. Bak gideyim dibine. <laughs> Abi oğlum bir keseyim lan. Oğlum bir şey yapacağım da iki tatlı. Ben bir şey yapmadım. Minecraft iksiri. İçmek isteyen var mı? Ben içiyorum. Minecraft iksiri. Meg'i koruyacağım mesela diyelim. Ben Meg'i korudum. Mükemmel bir koruma yaptım bence. Aa, 8 bit var. 8 bit. 8 bit. Bana gelir misin? Burada yükler var. Hepsi benim olsun. Hepsi benim olabilir mi acaba? Aa, hepsi benim, tamam. 6, 8 yük olacağım. Oo bayağı iyi lan. 8 yük. Kit takım. Tamam. Kitli takım. Evet, evet, evet. Ben ne yapabildin yani? Anlamadım. Şimdi sen beni kesemeyeceksin. Ben seni kesmeye oynayacağım tabii ki. Lili takım. Aa Lili takım. O ne kadar güzelmiş lan pin. Aa Lili'nin pini bayıldım. Oç kedi. Lili. Benden umut almak ister misin? Kesmedim lan. Ben seviyorum Max oğlum. Böyle Max kostümlerinde ben bir şey yapamıyorum. Diyorum. Evet. Mükemmel. Adam altına sıçtı. Diyor ki yapma ya. Altın yapmayacağım bu arada. Hani hiperim olsun. Ulti şile de alacağım. Heh, tamam güzel. Ulti şile de almak için her şeyim açık. Şöyle yapacağım. Burada kalacağım. Tamam bak burada kalıyoruz. Ama Max satar mı bilmiyorum. Hadi. Bismillah. Bir dakika, çok iyi çok iyi. Tamam tamam tamam. Bayağı iyi. Ben takım olabilirim sizde. Yani takımlaşmak bence mükemmel. Bak biraz önce Shelly'yle çok iyi takımlaştık. Seninle takımlaşabiliriz Shelly Bey. Kes hadi hadi. Mükemmel. Maçı salacak mısın? Süpersin. Güzel. Ben de geliyorum yanına. Hadi. Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmayız arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz diye düşünüyorum. Yine farklı bir içerik gibi bir şey oldu bu da. Video fikri bulamadığımdan dolayı böyle gameplay atmak isterim arkadaşlar. Sizin hoşunuza gittiyse kanalıma abone olabilirsin ve videoma da like atabilirsin. Bu videoda hadi 50 like gelsin. 50 like geleceğini düşünüyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.